To welcome you in Egypt. Welcome, brother. Erdoğan is politics. Don't talk about Erdoğan or Sisi in the videos.
İlk defa bak geldiğimizden beri yemin ediyorum size Türküz dedikten sonra bize Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan dediler. E biz de dedik tamam dedik. Yani Erdoğan'dan <laughs> bahsedince her kapılar açılıyor. Bize hediye ettiler direkt. Tek.
Give him. Come here.
Baksana abi tek başına koşuyor ya. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş Hasan Şaş.
Bizi bu acayip yordu yani, pazarlık yaptık, videoları çekip çekip vururlar bizi, mahvederler. Burası Mısır lan, burası Mısır.
I think the girls with their nails done now.
Buradan Kahire'ye gitmek için şöyle otobüsler var. Bunlarla gideceğiz. Ee, şöyle anlatayım. Çok güneş var ya, çok sıcak hava. Şarm'daki olayımız artık bitti. Dedik hani Kahire'yi, Mısır'ı kesinlikle görmemiz gerekiyor dedik. yirmi beş dolara buradan Kahire'ye geçeceğiz. Orada da yedi yüz liraya bir iki günlük bir otel bulduk, üç kişi. Çok uyguna geliyor baktığında. Mantıklı, gayet mantıklı. Oradan da zaten direkt havalimanına geçeceğiz. Şimdi bizim buradaki tek temel sıkıntımız, ben size şöyle söyleyeyim. Yani bir gün buraya gelirsiniz, gelmek istersiniz, hatta genelde gelmek isteyenler de bu videoları izliyor. Abi kesinlikle taksilere dolar olarak para vermeyin. Yani taksiler tam bir dolar avcısı. Abi Egyptian parayı çevirin, yani Mısır parasına çevirin ve Mısır parası olarak taksilere ödeyin. Hiçbir şekilde ne dolar ödeyin ne de başka bir şey yapın. Çünkü buradakiler tam bir yamyam. Yani suya bile bir dolar istiyorlar. Atıyorum oradan bir yere gitmek için on dolardan kapıyı açıyorlar. Pazarlık yaparak beşe indiriyorsun. Eğer bir de Türksen üçe kadar indirebiliyorsun. Çünkü bizim pazarlık mantığımız daha iyi <laughs> ve bunu biliyorlar. Ve genelde selam verince, Türk'üm deyince Erdoğan Erdoğan diyorlar. Hani Erdoğan'ı seviyorlar. Buradaki adamlar Erdoğan'ı çok seviyor. O yüzden olabildiğince sevginizi belli edin, tarihinizi anlatın vesaire vesaire. Öylelikle beş dolardan üç dolara kadar düşebiliyor. Haberiniz olsun. O zaman yolculuk başlasın. yedi sekiz saatlik bir yolculuk olacak. Kahire'de görüşürüz. Hadi bay bay. Evet, mola verdik. Kanka sekiz saat falan mı sürüyordu?
sekiz saat sürüyor. Şu an herhalde bizim bir beş saat oldu. üç saat yolumuz kaldı da. Yol bayağı şey ya.
Sıcak rüzgar hissediyor musun kanka?
Hem sıcak esiyor bir de kum fırtınası çıktı herhalde. Yollar hiç gözükmüyor.
Bütün otobüsler burada mola veriyor ve ana yoldan çıkıp direkt bir yere girdi. Kanka ama rahatsız ya. Sadece bir şeyler almadık yani. Burada getirecekler gibi.
Aynen aç kaldık. Otobüs güzeldi yani, rahat.
Şimdi bir şeyler alacağız. Sonra yola devam. Birçok yerde böyle benzin çıkaran sistemler var.
Baksana bayağı var ya. Normal değil yani bu. Ya şu an burada kontrol noktasına geçiyoruz. Bir sıkıntılı çok da çekemiyorum çünkü askerler e, kendilerinin çekilmesinden hiç hoşlanmıyormuş. Ya buraya gelirseniz de sakın yani askeri polisi falan çok çekmeyin, çok da belli etmeyin. E, bakın şuradalar zaten. Garip. Baksana kontrolleri kontrolleri her şeyi yapıyorlar. E, başkente giriş bu kadar zor. Şimdi Süveyş kanalına doğru gidiyoruz. Bayağı kontrol yapıyorlar ya. Biraz gerici. O filmlerde gördüğümüz sahnelerin hepsi böyle. Uber çağırdık. Burası Şarm'a göre büyük şehir olduğu için ve sonuçta Mısır'ın başkenti olduğu için hani Uber vesaire var, kolay bulabiliyorsun ve bayağı ucuza geliyor. Biz zaten Şarm'da bir para harcadıysak yani o da yarısı şeydir herhalde, değil mi? Taksidir. Bak buraya en azından altmış Mısır parasıyla falan geldik yani Egypt'in parayla. Bir de yarım saat de yol var. Yarım saat yol olmasına rağmen çok ucuz. Bir de şunu söylemeden geçemeyeceğim. Yollarda şerit merit yok yani. Boş bulduğun geç. İstediğin yerden geçebiliyorsun. Gerçi bu Türkiye'de olsa büyük ihtimal kavgalar.
Neler neler. Burada çok kaza da oluyordur ya.
Kaza oluyordur kanka. Baya baya. Abi dakikasında mı ya? Dakikasında mı anasını satayım? Dakikasında kaza oldu ya. Daha diyele bak, yemin ediyorum bir dakika olmadı ya.
Bütün arabaların yanları kazalı bak, görüyor musun?
Hepsinin hepsi kazalı kanka.
Burada kaportacı açacaksın bak.
Ha burada. <laughs> Mesut Göçük düzeltme.
Tabii abi her türlü.
<laughs> Oğlum vallahi korktum lan. Mesut Emre. Oğlum burası nasıl? Burası Mısır lan. Burası Mısır, Mısır. Ya bak size videoyu da çekeyim.
Evet, şöyle bir şey var.
Ya size bak, abartmıyorum. Biz Şarm'a gittik. Şarm mükemmel. Her şeyle mükemmel. Ama bu Kahire'ye geldik. Lan burası gelişmemiş. Şu an telefon elimden.
Değişmemiş. Şu arayı sokağa çeksene bak. Şu ara sokağa çek.
Yok lan, milletin karısı falan var, şey yaparlar.
<laughs> Çekip vur.
Çekip vururlar bizi, mahvederler.
Hayır, farklı bir ülkeye de gelmedik.
Ha, aynı ülkedeyiz ama yani.
Yine aynı ülkedeyiz ama bambaşka bir yer burası ya.
<laughs> Kanka bak göstereceğim. Ya <laughs> yok kanka, bana buradan hiçbir şey alma.
Pasta alayım mı Emre sana?
Lan bir otele gittik, fotoğraflar da çok güzel. Lan bir girdik, gözüktüğü gibi değil. Şarm, Şarm öyle miydi lan?
Kertenkele var orada.
Kahire burayı bitirmişler. Ya burada burada piramit var ya. Burada en iyi turistik şeyin var. Sen nasıl kullanamıyorsun be? Lan şu an telefon elinden alınıp gidebilir kanka. Ya harbiden bak. Abi şehir var ya, bok götürüyor, bok götürüyor. Şehir kargaşa, trafik hiçbir şekilde güzel akmıyor. Kazalar oluyor, pisler, bir garipler ama böyle bir şey yok ya. Baksanıza şuraya.
Abi çalışan belki de bize bilerek şey yaptırmadı ha.
Önce bir odayı görün sonra gelin gibisinden.
Belki de ha.
Ben oraya para ödeyip girseydim ben kafayı yerdim lan. Kalmazdım ki orada.
Ka Kanka para yansın, direkt iptal ettik zaten.
Yansın para yansın. Yok ya.
Otel çok kötüydü, bayağı kötüydü ve ben Kahire'yi hiç beğenmedim.
Yok yok.
Baba piramitleri göreceğime Şarm'da iki gün daha tatil yapardım. Deniz, kum, güneş, havuz daha güzeldi, yemin ediyorum size. Şaka yapmıyorum. Neyse şimdi şöyle bakacağız. Güzel bir otel tuttuk. Oraya gidiyoruz. Oradan önce yemek yiyeceğiz. Sonrasında işte otele gidip yarın piramitleri görürüz. Daha da otele uğramayız ama başka da hiçbir şey yapmayız. Bir şey söyleyeceğim. Kanka sana söyleyeyim. Beraber söyleyelim.
Söyle.
Baba şöyle güzel bir şehir, ülke yani şu piramidi şöyle ışıksız bırakıyor.
Söyle kardeşim.
Abi ben çok şaşırdım ya.
You film me
You no no no.
Yeah, yeah.
video, but I would like to welcome you in Egypt. Welcome, brother.
<laughs> We came from Turkey.
Have a nice time.
Turkey, you know Turkey?
Turkey, best people.
Yeah, erdoğan.
Very good.
<laughs>
Erdoğan is politics. Don't talk about Erdoğan or Sisi in the videos. This is something in politics and this is not allowed.
You are right, you are right, you are right.
This is not allowed. You are here for vacation. Invite, enjoy. I've been to Turkey for two, three times and I'm happy when I've been there. Yeah?
You are right, you are right, definitely.
Very good people, very good clothes for shopping, and very good to go everywhere. Here in Egypt, do the same. Travel, experience, enjoy.
Yeah, yeah. Enjoy, enjoy.
Forget about the politics.
Yeah, you are right. I agree with you. I agree with you. Okay. Have a nice day.
Have a nice time.
Thanks. Nice to meet you. Oğlum adam ne güzel konuştu, gördün mü? Dedi ki adam
Harbiden ha.
Politikadan bahsetme kardeşim dedi.
dedi e, e,
Burada sadece insanlardan bahset dedi.
bugüne kadar geldiğimizden beri bize Erdoğan'dan bahsettiler ya da işte değil mi kanka?
Abi tek mantıklı konuşan insan.
Bu sefer de biz konuşalım dedik.
Abi bak hep biz yapınca oluyor.
Onda da kanka bak geçen <laughs> sen de Hasan Şaş'tan yaptın, adam beğenmedi. Şimdi bu sefer ben de yaptım. Adam resmen dedi ki Erdoğan dedi politik adam dedi. Onlardan bahsetmeyin dedi. Mısır'a gelmişsiniz dedi. Keyfini çıkarın ya dedi. Gezin eğlenin.
Aynen.
Alışveriş yapın eğlenin dedi. İlk defa bak geldiğimizden beri yemin ediyorum size Türküz dedikten sonra bize Erdoğan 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 dediler.
Da nerede eğleneceğiz?
E biz de dedik tamam dedik. Yani Erdoğan'dan <laughs> bahsedince her kapılar açılıyor. Neyse dedik bir bak- konuşalım. Lan bu sefer dedi ki Erdoğan'dan bahsetmeyin diye. Vallahi güzel ya, farklı.
Köpeklere bak.
Köpekler kanka aç ya. Bu köpek, ben çok üzüldüm ya. Kediler falan zapzayıf. Abi nasıl yaşıyorlar ya?
Aç olması sıkıntı.
Baksana ya, üzülüyorum ya. Harbiden açlar kanka ve kediler köpekler sıska kalmış. Üzücü. Kanka onlardan bahsedince galiba saldırmaya mı geçtiler? Ne yap? Neyse.
Sen kime, kime gariban diyorsun deyip.
O otelden çıkıp direkt geldik buraya. Yani bunu bulabildik. Bak pizzalarımızı da aldık. Bekliyoruz şimdi pasaportları falan taratıyor. Ondan sonra odaya geçeceğiz. Umarım iyidir ya. Burası yine iyi gibi gözüküyor. İyi Allah'tan temiz yani böyle. Bu bize kaça mal oldu kanka? Kişi başı dört yüz beş yüz liraya falan mal oldu değil mi? Yani bir günlüğüne.
Aynen öyle bir fiyat oldu. Aynen.
Normalde daha uyguna da bulurduk ama emin olun bazen şey diyorsunuz hani uygun olmasın, istediğimiz gibi olsun. E bir de şöyle bir şey fark ettik. Abi her şekilde bizi var ya düdüklemeye çalışıyorlar. Bak sana yemin ediyorum. Ya turu az söylüyor, sonra böyle post cihazında fazla fiyat çekiyor.
Atıyorum bizden bin dört yüz Egyptian pound çekmesi gerekirken bin beş yüz yazıyor falan. Biz de Türk'üz, yer miyiz lan dedik falan. İşte o yüzden Allah'tan hallettik. Tam böyle istediğimiz gibi ödedik. Az kalsa bize fazladan geçiriyorlardı, onu da söyleyeyim. Fazla uzatmayacağım, yemek falan yiyeceğiz. Bugünlük de buradan bitsin. Yarın piramitte görüşürüz. Günaydın. Biz gece geldiğimiz için görmemiştik. Size de göstereyim. Direkt uyandığımız gibi geldik. İşte kahvaltıyı burada yaparız diye düşündük. Ama aşağıdaymış. Yine de ben size göstereyim. Baksana şuraya. Çok güzel. Enes, şu en büyük piramidin adı neydi?
Keops piramidi.
Keops piramidi.
Keops.
Ya dün konuştuk. Enes anlattı. Enes de Mesut Emre araştırmış. En büyük olmasının sebebi Firavun'un daha güçlü olduğundan, daha ünlü olduğundan, daha büyük olduğundan kaynaklı. Şan olarak öyle söyleyeyim. Onlara saygınlığından kaynaklı en büyük piramidi o şekilde yapmışlar. Diğerleri de daha küçük Firavun olduğu için onlarınki daha küçük olmuş. Şuralarda bak, şurada çok küçük var. Görüyorsunuz mu? O mesela yandan çarklı büyük ihtimal. Şimdi günaydın bu arada, onu da söyleyeyim. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi çıktık, hazırlandık, hazırlandık, giyindik. Suyumuzu da aldık. Daha hazırlıklıyız ve gerçekten burası yani Şarm'a göre kötü. Yani merkezin bu kadar kötü olacağını düşünmüyorduk. Ya çok da kötülemek istemezdim ama buraya gelenler genelde piramitlere vesaire çektiği için bu konu hakkında çok da konuşmuyorlar. Onu da söyleyeyim. Herkes bilmiyor yani. Biz en azından elimizden geldiğince anlatalım. Gelmek isteyenler olur vesaire. Ben mesela buraya hani kız arkadaşımla, eşimle gelmem yani. Gerçek yani. Anladın mı? Onu da söyleyeyim. Giderim Şarm'a, tatilimi öyle yaparım. Ya balayına gidecekler vesaire genelde Şarm'a gider mesela, öyle düşünün. E, Kahire'ye gitmezler yani, onu da söyleyeyim. Kahire'ye bir günlük günübirlik gidilirse, piramitleri gezdirilirse bir tur vasıtasıyla gidilebilir. Diğer türlü çok zor. Şimdi gideceğiz yavaştan. Oradan da video çekerim. Hadi bay bay. Baksana abi, tek başına koşuyor ya. Lan yolda olsam çarpacak lan, yemin ediyorum. Baksana şuraya. Bak bak, arabayla çarpışacak. Arabayla çarpışacak ya. Şaka gibi. <laughs> Vallahi şaka gibi. <laughs> Bir anda arabayla gidiyorsun, bir anda önüne at çıkıyor, at çarpıyor. Biz neredeyiz ya? Yollardan atlar geçiyor, çarpacak vesaire. Bir ton şey. Abi gidelim Allah aşkına, yoldan tek tek atlar <laughs> geçiyor kanka.
Ölmek istedim.
Müslümanlıktan girdi. Bu kesin dolandıracak.
Ya bir de ben kanka, bir de ben adalarda hani böyle atla ulaşıma karşıydım.
Hı hı.
Hı hı.
Şimdi burada da yani binersem olmaz kanka. At evrenseldir moruk. Canlı canlıdır.
Ahlaki açıdan bakıyorsun.
Şimdi deveye bindin.
Ahlaki açıdan bakıyorum. Tam deve.
<laughs>
<laughs> Deve dayanıklı kanka. Neyse bunu, bunu çok da bahsetmeyelim.
At dayanıklı bilmiyorum savaşları.
Ama kanka doğru ya, yapmışım zaten. Ben galiba harbiden çok
Ata da binilir ama yani sonuçta bu şey.
Ya neyse bu konuyu boş verelim.
çoktan kendime ihanet etmişim.
Sadece biz oraya pis diye binmedik. Bunu direkt açıkça izleyicilerine söyle bence.
Tamam evet, de bayağı pisti, evet bayağı pisti. Hello. Yeah. Thanks bro. How are you? Sağ olun.
Kanka şu atın şeyinden gitmeyin, depiyi yersiniz yemin ediyorum. Küçük dükkanlar var. Koku acayip. Çok kötü kokuyor burası. <laughs> Baya baya kötü kokuyor. <laughs> El sallıyorlar.
Take it over there or, or from here. Take this way and then the left side to find the gate.
Okay, thank you so much.
You're welcome, brother.
Yavaş yavaş.
Hassan Shash.
<laughs> You know.
You know, you, everybody know that before long time.
Uh, yeah. <laughs>
I, I know, I know Hassan Shash. I will see him when you are playing.
I know. Yeah.
There's no, no hair like me.
<laughs> Everybody is talking about Erdoğan or Hasan Şaş. Bize hediye ettiler direkt. Take.
Give him, come here.
Gel, come videos together. Güzel duruyor aslında da adam zorla bize bunu sattı, zorla verdi, zorla taktı. Ve hani ciddiyim, şaka yapmıyorum. Alamama gibi bir lüksümüz yoktu ya.
I asked him before. You go Panorama Mountain there, it's good nice picture. I, I view the nine pyramid, nine. No, two, no three, nine pyramid.
We want to see this pyramid.
Yes, come on. Uh, uh, other side, nine, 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 nine pyramid.
Nine, ha. Ha, we can we can see everything, every every pyramid.
Yeah, yeah, nine pyramid, not not one pyramid. We see, take photo of the nine pyramid.
Okay, okay.
Yeah.
Okay, we will come back. Ne yapalım?
Enter here.
No, enter, uh, enter here, two hundred forty per ticket. But but me, I go the yes, uh, uh, other gate, other gate.
Ha, hepsini gezdirin diyor. No, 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 thank
No money. This is no ticket.
you.
Five.
What you he said the gift, but uh, he, he takes the money.
No, I, not buy.
<laughs> You know?
Me, no buy, no buy. I'm asking take picture, no money.
No, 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 thank.
I no, this is buy. Me, I'm a camel man. You go by camel, by camel.
Yine para isteyecek kanka.
Okay, we will come, we will come back.
Okay.
Okay, after. Thanks so much. Nice to meet you. You can you can say anything.
Nice to meet you too. Nice to meet you too, brother.
Turkey.
You're welcome.
<laughs> Okay.
Turkey, yavaş yavaş Hasan Şaş.
Gördükleri yerde bahşiş almak istiyorlar. Biz müzeye normalde üç yüz altmış Egyptian Pounds'sa biz yüz seksen Egyptian Pounds ödedik. Öğrenci kartımız vardı, onu gösterdik. İşe yarıyor burada. Müzeye girerken de öğrenci kartı gösteriyorsun ve yarı fiyatına düşüyor. Bizde puşu vardı mesela, kafamdakini tekrar verdiler ve hediye dediler. Biz de biliyoruz yani hediye dedikleri halde her şekilde para vermen gerekiyor. Zorla taktılar işte, uğraştılar vesaire. Biz de vermek istemedik. Çünkü gerçekten Egyptian Pounds üzerimize kalmadı. Hep kredi kartıyla ödedik ya da dolarla ödedik. Biz de ya verdikleri için mecburen biz de T L falan verdik. Yani yirmi lira falan verdik. Adam da mecbur kabul etti. En azından kafamızda bu olmuş oldu. Bunu götüreceğim eve, ne yapayım? Piramitlere gideceğiz. E, normalde deveyle ya da A T V ile ya da herhangi bir şeyle gidilebiliyor sanırım. Yani deveyle gidiliyor. Yürüyen insanları gördük. O yüzden deveye falan gerek yok. Yani hem tehlikeli bizim için, çok bilmiyoruz. O yüzden biz yavaştan yürüyerek yürüyerek baka baka gideceğiz.
Okay, I give you for ten.
İstiyorsunuz mu siz bundan?
Seven, seven ten.
Just three?
Seven ten, two, two for.
Two for two for ten.
Two for ten. Uh, just say me nine.
Okay, you want three?
Three three three.
Re- uh, listen, I give you one, two, three. With the back,
Okay.
Sen, sen kaç tane istiyorsun kanka? Ne istiyorsun?
Bir tane istiyorum. Kedi. Aa, kedi de kırıkmış lan.
if if you take four piece, I give you good price.
Biraz kedi.
Just kedi four.
Four dollar.
Four dollar. Okay, sorry, sorry.
Okay, you, you want all three? I buy.
Beşi aldık zaten de.
Not seven, not seven, not eight. I give you for five. This is nothing.
Tamam beş ver kanka.
Because you right, but uh, I haven't
Beşi iyi.
Okay, I give you two for nine.
no two. Just cat.
Two for nine.
For nine, but I don't have money.
Okay, two for eight because you are good man. I give you two for eight. Last. I give you two piece.
Soldaki insanlar herkes bize gülüyor.
Two piece eight.
Herkes bize bakıyor.
Yes.
Acayip pazarlık yaptık.
Two piece eight diyor. Tamam, ben alıyorum o zaman.
Yes.
Eight two piece eight.
Yes. No, no problem.
Birisini sen alırsın kanka kedi. Şey, şunu şunu sen alırsın, bunu ben alırım.
Kanka bence bir tane al, beş dolar al, başka yapma. Bak daha çok şey alırız kanka, kazıklanıyoruz, boş ver.
Öyle mi yapayım? My friend.
Aa, ölücü lan.
Abi on beş dakikadır pazarlık yapıyoruz.
Yürümek vesaire yormadı. Şu satış yapan insanlar bizi bu acayip yordu. Yani pazarlık yaptık, videoları çektik falan, zaten göstermiş olmam lazım şu ana kadar size. En büyük piramit bu. İkincisi bu. Üçüncüsü de orada. Bayağı hasarlanmış yani, o gördüğünüz gibi dümdüz bir yapı yok. Bayağı hasarlanmış bir yapı var. Gördüğünüz gibi durum bu. Geldik, buraya da geldik. Bakalım sırada ne var?
Egyptian, you look like Egyptian. Mustafa. One more, one more. Come. Wait, with pyramid. With pyramid.
No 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 no.
No, just beside, just beside.
Kardeşim yine dolandırılacağız. <laughs> Köylünün dostu Kemal.
Bana girecekmiş gibi söylüyor.
<laughs> Çok iyisin kanka.
Okay okay. Esnaf very good man.
Turkish more good.
Thank you, thank you for everything. Thank you.
Turkish more good people, sure.
Nice to meet you.
I swear.
Thank you.
God bless you.
Ee, bayağı bir şey satın aldık ve e, normalde herkes bizi kazıklamaya çalışırken adam çok ucuza verdi. Very cheap.
Thank you.
E, nice to meet you.
God bless you, brother.
Okay, thanks.
Bye bye.
Okay, dürüst esnaflar da var kardeşim.
Turkish be good, inshallah.
Ona göre. Okay, inşallah. Thank you. Mahvolmuştuk. Şu kola içtik ya. Kendimize geldik. Yemin ediyorum size. Başka hiçbir şey istemiyorum ya. Şu asli kola içtim. Kendime geldim ve çok güzel sağlam da hediyeler aldık. İyi fiyata da geldi. Ee, Kahire'de piramit bu kadardı. Zaten fazla dolaşmak istemiyoruz. Otelde yatacağız. Evet, artık tatilde bitti. Yani daha hala buradayız. Daha çıkmadık ama işte birkaç tane convert işimiz var. Elimizde Egyptian Pound kaldı. Mecbur aldık işte. Ya anlatsam emin olun ki uyuz olursunuz. O yüzden çok da anlatmak istemiyorum. Çok kötü bir millet. Yani tamamen fazladan fazla tamamen fazladan geçirmeye dayalı, geçirmeye odaklı yaşayan bir millet.
O yüzden hiç güvenmiyorum. Hiç de böyle ya Mısır piramitleri görmeye gelirsiniz eyvallah ama sokakta bile dolaşmayın. Gerçekten yokken olacak gibi değil. E, koku vesaire, ortam kötü. Çok kötü. İşte şu parayı ya kırk dolar ediyor. kırk dolara çevirmeye çalışacağız ama bir türlü yapamadık. Oteldekilere söyleyeceğiz. Havaalanında da uğraşmak istemiyoruz çünkü ya konvert yerleri de zaten hani yani çeviren yerler de zaten kapalı olacağı için bugün cuma. Mesai saatleri dışı burada da öyle bir şey var. E, maalesef bakacağız. Baba o zaman ben video çekeyim de bir gelelim şuradan, herhalde güzel. Artık tatilin sonuna geldik. Bu saatten sonra da video çekmeyiz. Şu an hala kaldığımız oteldeyiz ve gece üçte uçağımız var. Ona yetişeceğiz. Birazdan çıkacağız otelden. Kanka açık ve net konuşacağım. Kamera falan unut da. Ne diyorsun kanka mesela, ne yapmak gerekiyor? Yani Kahire mi Şarm mı kanka?
Tabii ki Şam kanki. Çünkü burası pislik içinde. Yani buraya gelen insanların sadece piramitler için gelecekler.
Yeni havalimanından geldim zaten sabah yedide.
Onun haricinde başka bir şey için gelinmez bence.
Kanka şeydi ya.
Etraf çok pis. İnsanlar, insanlar hakkında bir şey söylemeyeyim de yine.
Kanka insanlar için de bir şey söylenir ya. Hepsi yamyam kanka. Kaç kere dolandırıldın lan bugün?
Kanki bugün dört beş kez falan dolandırıldım herhalde.
<laughs> Kanka bugün bak hepimiz ayrı ayrı dolandırıldık ya. Hepimiz. Hepimiz ayrı ayrı dolandırıldık. Yani iki üç dolar hep fazla vermişizdir. Açık ve net konuşayım.
Ama olsun. Mısırlılar bizim kardeşlerimizdir. Biz de bazen onları dolandırdık. Yani bunu söylemiyoruz değil mi?
Kanka yok abi dolandırmadık.
Dolandırmadık pardon. Yok yok dolandırmadık.
Sadece almadılar bazı paraları.
Onlar bizi dolandırdı sadece. Aynen.
O da bizim şansımızdaydı kanka.
Unuttular bizden para almayı.
Bir otelde kalacaksanız üç yıldız falan değil, direkt en iyisinde kalın. Her şey dahil tutun. Özellikle Kahire'de bunu yapın ama Kahire'de sanki kanka beş yıldızlı otel olsa bile sanki böyle bok içinde olabilirmiş hissi var bende ya.
Burada bir burada bir eksiklik var ya. Mesela şimdi Şarm El Şeyh'te böyle daha turistik olduğu için ucuz otel de güzel.
Daha çok özenmişler. Kısacası gelmek isteyen her şekilde zaten bilet fiyatları ortada. Gelecekseniz burada iyi bir otel tutun. İyi bir otel tutarsanız en azından sizin için daha lüks bir tatil olur. Keyfini çıkarırsınız. Eğer bedevi olmayı seviyorsanız da çantanızı alın, gezin yani.
Acı çekin.
Şarm'a gidin abi. Şarm'da tatil yapın ya. Kahire'yi boş verin.